Ali Bey tamamdır. Bitti.
Borcum ne kadar?
Borcunuz yok. Cemile Hanım ödedi.
Laboratuvarından örneğiniz sonuç gönderelim mi?
Bundan gönderin. Ne oluyor? Kimsiniz?
Cemile sen misin?
Evet benim. Siz kimsiniz?
Ben Ekrem. Ekrem Tatlıoğlu.
İnsan başkasının ahırına bile salavatla girer Ekrem Tatlıoğlu. Ayrıca tanımadığı bir kadına da sen diye hitap etmez. Ne istiyorsunuz?
Size diyeceklerim var.
Paydos.
Yemek paydosuna daha yarım saat var.
Paydos.
Paydos arkadaşlar.
Söyleyin bakalım.
Hakan, oğlum, sizin şirketlerinizden birinde çalışıyormuş.
Evet. Hakan. Kızımın kocası. Damadım. Benim şirketlerimden birinde çalışıyor.
Ben bunu münasip bulmuyorum.
Ben çok münasip buluyorum.
Onun yeri benim yanım.
Hakan çocuk değil. Onun yeri nerede durmak istiyorsa ve nerede duruyorsa orasıdır. Eğer benim şirketlerimde çalışmak istemeseydi çalışmazdı. Çalıştığına göre istiyor demektir. Bu durumda da kimseye söz düşmez.
Bizde işler sizin bildiğiniz gibi yürümez Cemile Hanım. Bana söz düşer. Hakan'ı işten çıkarmanızı istiyorum.
O çok iyi ve çalışkan biri. Onu işten çıkarmam için hiçbir sebep yok.
Bu size pahalıya patlayabilir Cemile Hanım.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz? Ha?
Şeklen de olsa akraba sayılırız. Sizin iyiliğiniz için sizi ikaz ediyorum sadece. Sözümü ciddiye alın. Yoksa bunun bedelini çok ağır ödersiniz.
Güle güle Ekrem Tatlıoğlu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.